İçsel huzurun ve dengenin derinliklerine inmeye, başkalarına rehberlik etme yeteneğinizi geliştirmeye ve meditasyonun gücünü deneyimlemeye hazır mısınız? 23-24 Eylül tarihinde düzenlenecek olan online sertifikalı meditasyon koçluğu eğitimi tam da bunun için hazırlandı. Bu eğitim sürecinde meditasyonun prensiplerini öğrenecek, kadim meditasyon tekniklerini keşfedecek ve etkili bir meditasyon koçu olmanız için gerekli becerileri kazanacaksınız. Ayrıca meditasyonun kişisel ve profesyonel yaşamınızda nasıl uygulanabileceği konusunda deneyim sahibi olacaksınız. Eğitim programı interaktif dersler, pratik meditasyon oturumları ve grup çalışmalarıyla dolu olacak. Benim rehberliğimde meditasyonun derinliklerine inecek ve meditasyonun dönüştürücü gücünü keşfedeceksiniz. Bu eğitim meditasyonun etkileyici etkisini başkalarına aktarma tutkusu olanlar için mükemmel bir fırsat. Detaylı bilgi için Biakıl App temas ile iletişime geçebilirsiniz. Hayatta her şey bir seçimdir. İçsel huzurunuzu keşfetmeyi ve meditasyon koçu yolunda ilerlemeyi seçin.